Merhabalar, bugün sizlere Orhan Kemal'e ait El Kızı kitabını kısaca anlatacağım. Balıkçılar, fırtına sonrası parmağında elmas yüzük olan bir kadının cesedini bulur. Asil bir kadının yüz ifadesine sahip olan bu kadın, açlıktan ve sefaletten ölmüş gibi görünmektedir. Kadının parmağındaki pırlanta yüzük çok dikkat çekicidir. Nazan'ı küçük yaşta anne ve babasını kaybeden teyzesi büyüttür. Çok güzel bir genç kız olan Nazan'ın yetim büyüdüğü için içine kapanık, sesini çıkarmayan, her şeyi içine atan, karşı çıkmayı ve hayır demeyi bilmeyen bir mizacı vardır. Topuklarına kadar uzanan sarı saçları ve güzel gözleri ile teyzesinin evinde bir sığınak gibidir. Karşı apartmanda oturan hukuk fakültesi öğrencisi Mazhar, Nazan'ı çok sevmiş ve sonunda Nazan'ı onunla evlenmeye ikna etmeyi başarmıştır. Nazan, teyzesinin yanında sığınak olarak yaşadığı için Mazhar'la evlenmek bir kurtuluştur. Sonunda Nazan ve Mazhar evlenirler ama Nazan'ın asıl dertleri evlilikle başlar. Nazan'ın kaynanası Hacer şeytani bir kadındır. Yaşına bakmaksızın aşırı derecede makyaj yapan ve süsleyen bu kadın, aynı zamanda oğlu eve gelene kadar orada burada dolaşan bir kaynanadır. Gençliğinde zengin konaklarında hizmetçilik yapan Hacer, o günlerin tadını çıkarıyormuşçasına gösterişli bir hayata öykünür. Köşklerde hizmetçi olarak çalışırken her türlü yalanı, fitneyi, entrikayı görmüş ve öğrenmiş, konaktaki beyefendilerin neredeyse tamamıyla gönül bağı kurmuştur. Birçok evlilik yapmasına rağmen hayatından vazgeçmemiş, konaklarda yaşadığı maceraları bırakmak istememiştir. Son olarak evli bir kadınken aynı zamanda Mazhar'ın babası olan bir memurla kaçmış, ancak memur olan kocası Mazhar'ın babası ölünce tekrar eski kocasına sığınmıştır. Oğluyla birlikte dönüp kabul edildikten sonra Fettah'ını bırakıp oğlunu büyütmek için çaba sarf eder. Ancak Nazan, Hacer için oğluyla arasına giren bir el kızından başka bir şey değildir. Nazan'ın sessizliğinden yararlanarak onu ezmeye başlar. Gezmeye ve eğlenmeye düşkün bir kadın olan Hacer, Nazan'ı bir türlü kabullenemez. Nazan'ın sakinliği onu çılgına çevirmektedir ve Nazan'ı oğluna layık bir gelin olarak görmemektedir. Oğlu Mazhar'ın paşanın kızlarına layık olduğunu düşünen Hacer, oğlunu Nazan'dan kurtarmak için Nazan'ı ezer ve Nazan'ın gitmesini sağlamaya çalışır. Nazan'ın bir çocuğu olmuştur ama Hacer oğlunu bile Nazan'dan uzak tutmaya çalışır. Nazan ise kayınvalidesi Hacer'den korktuğu için kocası Mazhar'dan uzak durmaya başlamıştır. Öyle ki Nazan, oğlu Haldun'a yaklaşmaktan bile korkar hale gelir. Geceleri torununun yanında yatan Hacer, gündüz yürüyüşe çıktığında torununu da yanına alır.
Nazan yürümeyi bilmiyor, vaktini yerleri temizleyerek, çamaşır yıkayarak ve yemek yaparak geçirir. Hacer'in aksine makyaj yapmayı, giyinmeyi, parfüm sürmeyi, saçını yapmayı, kendine bakmayı bilmez. Eşinden ilgi bekleyen Mazhar ise kayınvalidesinin korkusundan kendisine sen diyen Nazan'ın suskunluğunun ve davranışlarının nedenlerini anlayamaz. Nazan ise korkudan bir şey söyleyemez. Mazhar aslında annesinin huylarını iyi bilir ve hatta karısına acır. Annesinin yaşına aykırı giyinip süslenmesinden de rahatsız olur. Hatta kıskançlık nöbetlerine girmesi ve kavga etmesi onu da rahatsız eder. Ancak Nazan kocasına Hacer'den hiç şikayet etmemiştir. Her zaman her şeyi kendi içine atar. Mazhar karısına hediyeler alarak yakınlaşmaya çalışır ve sonunda ona değerli bir yüzük alır ve onu kıskanmasın diye büyükannesine göstermemesini ister. Mazhar bu yüzük sayesinde Nazan'ın mutlu olacağını ve onunla ilgileneceğini düşünmektedir. Ancak Nazan kayınvalidesinden korktuğu için ona yaklaşamaz. Üstelik Hacer bir gün odalarına girmiş, yüzüğü görmüş ve kıskançlık krizi geçirmiştir. Mazhar sonunda barda bir kadınla tanışır ve Nazan'dan boşanır. Üstelik oğlu Haldun'u Nazan'a bile vermemiştir. Evden kovulan Nazan, İstanbul sokaklarına düşerek birkaç ay sonra kocasının gelip onu alacağı hayaliyle yaşamaya başlar. Hacer, bardan gelen kadını görünce çok sevinir. Onu gelini olarak görmeye başlar. Ancak Mazhar'ın yeni karısı, dişleri Hacer'den beter olan bir bar kadınıdır. Hacer, Nazan'ı uzun süre arar ama bulamaz. Nazan'ın oğlu Haldun doktor olur. Bir gece birisi Haldun'un yanına gelip onu işe çağırır ve bir kadın cesedinin sahile çarptığını söyler. Haldun cesede baktığında büyük bir şok yaşar. Bir kitabın daha sonuna geldik sevgili kitap severler. Başka bir kitapta yeniden görüşmek dileğiyle hoşça kalın ve sitemizi takip etmeyi unutmayın.